Kahramanmaraş'ta polis ekipleri tarafından son bir hafta içerisinde yapılan denetimlerde 88 kişi yakalandı. Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü 21 Ekim ila 28 Ekim 2024 tarihleri arasında kent genelinde Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yaptığı operasyonel faaliyetlerde çeşitli suçlardan haklarında arama kararı bulunan 65 şahıs, uyuşturucu madde ticareti yapan 2 şahıs ve ikamet ile iş yerlerinde hırsızlık olaylarına karışan 21 şahıs olmak üzere toplam 88 kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınan ve adli makamlara sevk edilen şahıslardan 50'si tutuklanarak cezaevine konuldu. Operasyonlar sırasında bir miktar metamfetamin, esrar, sentetik kannabinoid, 1432 adet sentetik ilaç, 13 adet ruhsatsız tabanca ile 8 adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Ayrıca trafik ekipleri tarafından trafik güvenliğini olumsuz etkileyen ve gürültü kirliliğine sebep olan 72 araca yüksek sesle müzik dinlemekten, 69 araca abartı egzozdan ve 470 kişiye sürücü belgesiz araç kullanmaktan işlem yapıldı.